ibrala.com olarak bugün sürpriz bir isimle birlikteyiz. Karamanlı olup Karaman'dan sonra farklı şehirlerde yaşamını devam ettiren Mehmet Ali Dalkıran. Tabii biz onu Mali Dalkıran olarak biliyoruz. Gençlerin hayallerinin peşinden koşmasına destek olmuştur. Öncelikle bize katkı sağladığınız için, söyleşimize katıldığınız için teşekkür ederiz. İlk olarak Mehmet Ali Dalkıran kimdir? Nerede büyümüştür? Nerede yaşamıştır? Sizi dinlemeyenler, daha önce konuk olmayanlar için soruyorum.
Ben İzmir doğumluyum aslen. Bir ara düzeltme yapayım. Aslında ben Karaman değilim.
Hı hı.
Bunu da ilk defa burada söylemiş oluyorum ama yani Karaman'ın çocuğuyum ama hani basında hep Karamanlı popçu diye geçiyor.
Evet.
Ben de hiçbir zaman itiraz etmedim buna.
Evet.
<clears throat> Çünkü Karaman'da büyüdüm. Yıllarım Karaman'da geçti. Karaman'da müzik yaptım. Karaman'dan İstanbul'a gittim. Bunu inkar etmedim. Ben aslen Mersin Silifke'liyim. Ama her yerde Karamanlı popçu olarak geçiyor. Ben de bundan rahatsızlık duymuyorum. Hatta elimden geldiği kadar da Karaman'ı gittiğim her şehirde temsil ediyorum.
Evet.
İzmir doğumluyum ama aslen. İstanbul'da ilkokul okudum. Sonra Karaman'a geldim. Karaman'da kaldım.
Peki, teşekkürler. Diğer sormak istediğim soru ise bu müzik hayatına, bu maceraya nasıl atıldınız? Bir müzisyen olmak, bu konuda ilerlemek hakkında hani neler yaşadınız, neler yaptınız?
Yani aslında futbolcuydum ben. Yani lisede derslerim biraz kötüydü.
Hı hı.
Futbolcuydum. Güzel kulüplerde oynadım. Profesyonel de oldum. Ondan sonra sakat geçirdikten sonra zaten orada müzik yapıyordum yani. Evde piyano falan filan çalıyordum. Sonra gitara kendim başladım. Sonra müzik çok tatlı gelmeye başladı. Ve ondan sonra da gerçek, bu olay da gerçek yani. Gitarımı aldım. 17 yaşındaydım sanırım. Ve 18'di. Tam hatırlamıyorum. Evden kaçtım, İstanbul'a gittim.
Ha.
Kendimi geliştirmek için gittim İstanbul'a ve ufak tefek böyle bar, kafe gibi yerlerde Kadıköy'de sahne almaya başladım.
Hı hı. Hı hı.
Yani müzik başlangıcım öyle oldu. Kendimi geliştirmek için gittim ve zor da olsa geliştirdim.
Peki bu süreç içinde insanlardan nasıl tepkiler aldınız? Bu müzisyen hayatına atıldığınızda?
Yani öncesi ve sonrası diyelim bence. Sonrasında iyi tepkiler aldım. Yani yaptığım işi de iyi yaptığımı düşünüyorum zaten. Kesinlikle ondan eminim.
Hı hı.
Tabii küçük şehirde olunca çekemeyenler çok fazla oluyor yani. Çünkü hep iç içeyiz birbirine. Büyük şehirde böyle bir sıkıntı yok yani.
Evet.
Ama küçük şehirde olunca böyle, hani bunları da burada söylüyorum yani.
Evet.
Ve bir zamanı geleceğini de biliyordum bunun yani.
Evet.
Artık kim yırtıyordu, müzisyenler mi yırtıyordu, başka biri niye yırtsın onu da bilmiyorum. Çünkü bir Koray Avcı konseri vardı, benim konserim vardı. Aynı gün ya da bir gün oynuyordu arada.
Hı hı.
Her yerde ikimizin posterleri vardı. Çarşının her yerinde. Ve sabah bir baktık benim posterlerim hiçbiri yok. Yani çok garip değil mi yani? Koray Avcı'nın posterleri ve benimkiler yırtılmış.
Evet.
O yüzden burada önceleri çok küçük şehir olduğu için çok uğraştılar. Ama ondan sonra onlar da önüne geçemedi artık.
Evet, anladım. Aslında olumlu olumsuz diyorum her zaman anlıyorum ama bu Karaman'da yaşadığınız olay biraz daha zor geçti sizin için.
Yaşadım kesinlikle yani. Burada küstüğüm zamanlar da oldu ama küsmemem gerektiğini anladım.
Hı hı.
Ve güzel bir şekilde devam ediyorum şu anda yani.
Yani <laughs> bundan sonraki sorum da onunla da alakalı aslında. Hani bu yaşadığın süreç içinde bu en zor geçirdiğim hani zaman dilimi oldu mu? Hani bu süreçte çok zorlandım dediğiniz.
Yani aslında <clears throat> bu işe girdiğimden beri, 17 yaşından beri, profesyonel, ya amatör sahne almaya başladığımdan beri hep zorluk geçirdim. Yani bu kolay değil hani Mali Dalkıran olmuş, ya o işte Mali Dalkıran'dır falan, işte o ünlüdür, yok Mali Dalkıran olmadım ben yani.
Evet. Müzik sektöründe kariyer yapmak isteyen insanlara hani önerilerde bulunur musunuz? Yani bu sadece bir yetenek midir, emek vermek gerekir mi? Hani birçok insan yeteneği olmasına rağmen arka planda kaldığını düşünüyor mesela. Hani bu konuda ne önerilerde bulunabilirsiniz?
Aslında ben zaten sadece Karaman değil ama özellikle Karaman'dan çıkan güzel, işte ben herkesten iyiyim falan filan dersen evinde oturmaya devam edersin. Yani ne kadar yetenekli olsan ol, çalışmazsan yetenek hiç yani.
Evet.
O yüzden çalışmak lazım. Yetenekliysen bunu kullanmak lazım.
Hı hı.
Tavsiyem de dediğim gibi konuşmasın, çalışsınlar yani. Ben böyle olacağım demesinler, olsunlar.
Evet, emek versinler yani, değil mi?
Yani emek versinler yani.
Evet. Klibiniz var. Ha, bu konu hakkında neler söylemek istersiniz? Mesela çekimler kaç gün sürdü? Zorlukları nelerdi?
Çekimler 18 saat ya da 19 saat sürdü yanlış hatırlamıyorsam.
Hı hı.
Zorlukları, ya diğer kliplerimde tabii tecrübesizlik var diye heyecan oluyor tabii ki ama bu biraz da tecrübeli olduğum bir klipti.
Hı hı.
Bunun zor geçen kısmı bu senaryo biraz Enes yönetmenimiz yani bir film senaryosu gibi oldu. Mesela bir izlemişsinizdir muhakkak.
Hı hı.
Bir bar kavga sahnesi. O da o barmen de kuzenim hatta. O filan böyle bayağı ciddiye aldı. Yani falan benim montumu falan yırttı falan böyle. Bir de hani bir tek seferlik çekimde sürekli dönüyorsun en iyi sahne yapmak için. O şişe falan kırdım, bardak kırdım kafada falan filan böyle.
Evet.
Hani onlar tabii buzlu bardak böyle.
Hı hı.
<laughs> Kırık derken yani böyle buzlu vurdum mu kırılır zaten o.
Evet. Hı hı.
Yani o sahneler ciddi anlamda zor geçti. Yani 3 saatten sürdü. Tekrar geri al, tekrar geri al, tekrar düş, tekrar vur, tekrar kır. Yani her yerimiz morardı yani böyle.
Siz de hasar aldınız yani.
Ama sonuçta istediğimizi aldık yani. O klip çekimi zor ama gerçekten çok eğlenceli ve en eğlenceli klip çekimi oldu diyebilirim yani.
Evet.
Evet, şarkınız büyük kitlelere taşındığı zaman, hani büyük kitleler tarafından izlemeye başlandıktan sonra değişen hayatınızda neler oldu? Neler değişti mesela hayatınızda?
Ya aslında öncesinde böyle ya sonrasında tanınmak nasıl bir duygu diye soruyorsan ya ben merak ediyorum aslında.
Yani böyle bir hani başarılı, hani artık tanınan bir insan oldunuz.
Hani tabii yani o aslında tanımak
Değişen neler oldu?
ya mesela bir röportajda bana şey sormuşlardı. Hatay'da bir röportaj yapmıştım bilmiyorum. Askerdeyken o zaman da benim çünkü ilk şarkım çıkacaktı.
Hı hı.
Askerlikten sonra bana bir röportajda şey sormuşlardı Hatay'da. Niye bu kadar çok ünlü olmak istiyorsun? Yani gerçekten bu soruyu sordular yani bana. Ben dedim ki ben ünlü olmak istemiyorum. Ben sadece işimi iyi yapmak istiyorum. İşini yapınca zaten ünlü oluyorsun. Yani en azından bizim meslekte böyle.
Evet.
Piyasası olan bir meslek olduğu için işini iyi yaptığın zaman zaten sen istemesen de ünlü oluyorsun. Yani benim cevabım bu olmuştu.
Evet.
Ünlü olduktan sonra, tanındıktan sonra değişti diye soruyorsan tabii ben bunu merak ediyorum ne olur diye. Güzel tarafları da var, kötü tarafları da var. Yani hani özel hayatın kısıtlanıyor. Mesela bir Karaman'a geldiğim zaman işte dışarı çıkayım bir kahve içeyim dediğin zaman yani çıkamıyorsun bazen yani.
Hı hı.
Çünkü herkes tanıyor işte ya rahatsız olduğundan değil. Gelip fotoğraflar çektirenler oluyor. Onları kırmıyorum zaten ama kimseyi kıramam ben ama ben rahat olamıyorum bu sefer çünkü yani çıktım mı işte herkese ilgilenmek istiyorum.
Hı hı.
İlgilenince kendimi unutuyorum yani.
Evet.
Ama güzel tarafları da işte sana dua edenler oluyor. Cidden abi ne güzel şarkı yapmışsın Instagram'dan işte abi kız arkadaşınla barıştım sayende.
Hı hı.
İşte duygularımı anlatmışsın. Ya da abi kız arkadaşımla ayrıldım bana bir video çeker misin? Deyip böyle çok kişiye video çekip.
Müzisyenimiz Mali Dalkıran'a ibrala Medya ekibi olarak ve birçok insan adına çok teşekkür ediyoruz.
Ben de çok teşekkür ederim. Güzel bir sohbet oldu.
Evet.
Bu benim de Karaman'da yapmış olduğum ilk sesli röportaj sohbeti oldu. Ve görüntülü.
Hı hı. Evet.
Teşekkür ederim hepinize. Tekrar görüşmek üzere inşallah.
Biz de teşekkür